Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kedi ile fare oynayacağız. Ben fare oldum, Berat kedi oldu. Şurada iki tane tatlış yavrular var. Onları beslememiz lazım. Değil mi Miraç?
Evet.
Evet. Şimdi gidelim. Gidelim şu fareleri, yavrularımıza ne alalım?
Ne alalım?
Peynir.
Yemek alalım, yemek. Çabuk çabuk.
Peynir. Peynir ararım.
Peynir mi getirelim? Peyniri getirebileceğiz mi bakalım? Aha şurası.
Sıfır.
Oha. Kediye bak, kedi orada.
Sıfır.
Allah, şunu alırsak.
Sıfır.
Hayır.
Allah.
Sıfır.
Kaçtı ya.
Kaç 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 kaç. Kaç Miraç. Yavrularımızı beslememiz lazım. Mutfak nerede?
Orası da
Aa, mutfak burada. Dur bakayım şu kedi ne yapıyor? Şu topla kafasına fırlatabilir miyiz acaba? Ha?
Uhu.
Ne? Nerede o kedi? Kedi nerede?
Beni bulamazsın.
mutfakta
Mutfağa mı gitti? Senin beni bulman lazım. Benim seni değil. Aha. Evet. Mutfak. Mutfakta karpuz var, her şey var.
peynir var.
Allah! Karnımızı doyurma zamanı. Bekle dur. Bekle. Nerede kedi? Kedi nerede? Ha burada burada. Dur şu kedinin üstüne birazcık bir şeyler atayım mı kafaya? Al sana. Hop. <laughs> Çok iyi.
Kaç.
Çok iyi. Al.
Bunlar bana saldırıyor.
Berat'ın kafasına bak bak bak. Berat'ın kafasına ne atacağım bak. Ha Berat nerede? Berat ne yapıyorsun orada?
Tava aldım.
Allah, tava aldı Berat. Tava, tava aldı Berat, tava aldı Berat.
Gel buraya.
Aa geliyor. Tavayla geliyor. Yemin ediyorum tavayla geliyor. Al şunu kafana. Allah, kaç kaç kaç. Peynir almamız lazım. Bir dakika dur.
Nerede bu?
Allah, peynire gel.
Neredesin?
Şu peynirleri biraz aşağı dökelim. Aşağı dökelim. Dök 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 dök. Peynirleri, salamları, sucukları, her şeyi aşağı dök. Şuradan bir peynir bulursak yuvaya doğru kaçacağız.
Nerede?
Bekle.
Şurada.
Dur dur dur. Aa arkada bizi göremiyor. Dur dur. Aa Allah, peyniri de aldım, spreyi de aldım. Çok güzel. Nerede yuvamız nerede? Tarif et bana, tarif et.
Koltuğun, koltuğun altında.
Aa burada bu.
Neredesin? Sana silah sıkacağım.
Burada burada. Nerede fare? Şey, kedi nerede?
Silah.
Kedi nerede? Kedi. Kedi nerede?
Elimde silah var.
Aa geliyor. Koş koş koş, yavruya yetiştir, yavruya yetiştir. <laughs> Koş koş.
Elimde silah var.
Allah. Bir dakika dur. Silah mı? Oha ne o?
Silah.
Oha ateşli mi ateşli bir şey. Yavrum, çocuğum, al bebeğim. Ye bunu, ye. Yuppi ya. Bekle. Öbürünü de, öbürünü de beslemem lazım.
Nerede bu ya?
Peynir almışsın.
Neredesin?
Ben mi? Ben köye gittim, köye. Köye gittim.
Ha, ben de gideyim.
Ben köydeyim.
Ben de gideyim o zaman.
<laughs> Berat. Ha Berat orada, Berat orada, Berat orada. Allah!
Şifre!
Berat'ın elinde ne var?
Uç!
Berat'ın el... Berat'ın elinde bir şey var.
Çakmak.
Çakmak mı o? Allah! Kaç kaç kaç. O var ya, çakmakla bizi var ya yakar yakar. Yemin ediyorum yakar. Bir saniye dur. Kaç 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 kaç.
Nerede bu?
Ben mi? Ben yoğum yoğum. Aslında ben yoğum.
Ha, yoksun.
<laughs> Mutfak. Evet, dolabın oraya sinsice gitmemiz lazım. Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Şuradan bakalım şöyle bir. Allah, orada bekliyor. Kaç kaç kaç.
Burada mı?
Şuradan bir hareket yaparsak eğer.
Babamız da.
Şuradan da bir hareket yaparsak eğer.
Uy.
Uy. Saklan.
Allah! Allah!
<laughs> Ya yendim seni, yendim yendim.
<laughs> Allah! Bir canım gitti ya.
Ama çakmak çok güzel değil mi?
Kediye bak ya, bizi mahvetti ya. <laughs> Allah yakalayacak bizi. Çocuğuma götüremeyecek miyim acaba? Allah karşımda. Şuraya saklasın mı?
Neredesin?
Ay. Aa, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, sessiz ol. Allah! Oha! Tek atış.
Nasıl? Nasıl tek attım? Bir tane yavrun öldü.
Yavrum öldü senin yüzünden.
<laughs> Çok mutluyum.
Yavrum öldü.
Çok mutluyum.
Çocuğum al. Neredesin? Yavrum öldü ya. Öbür yavrum nerede?
E, içeride.
Al bebeğim, al şunu ye. Ye.
Aa, diğeri ölmüş.
Pis.
Hasta olanı sen yapmışsın.
Pis Berat. Pis Berat yüzünden bakamadım diğer yavruma.
Neredesin?
Ya yavrum beslemem lazım. Yavrum beslemem lazım.
Nerede ya bu?
Yavrumu. Nerede bu? Allah. Dur dur.
Neredesin? Ateş yakacağım her yeri.
Allah. Oha. Yeri çakma almış. Deli deli kedi bu ya. Yemin ediyorum tam bir deli ya. Baksana.
Her yeri yakacağım.
Bak evden seni kovarlar. Bak senin sahibin evden seni kovar. Bak.
Seni mahvedeceğim. Gel buraya.
Vallahi evi, evi dağıtırım bak, seni kovdurturum. Ay, kaç kaç kaç.
Karpuz. Karpuz.
Sessiz ol, sessiz ol. Nerede o? Nerede o? Kedi nerede?
Saklandım.
Kedi nerede? Kedi nerede?
<laughs>
Allah! <laughs> Allah! Dur dur dur, ateş ediyor.
Neredesin?
Dur dur dur. Allah, şuradan bir kurtulabilirsem.
Yok oldu bu.
Oha. Evet evet yavrum. Geliyorum yavrum. <laughs>
Aha, takıldım.
Oh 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 be.
Ya.
Vallahi billahi. Al çocuğum ye. Ye. Yuppi ya. Nam nam yap hadi. Oh be. Büyüyor mu bu?
Oh be. Profil.
Ya bu niye hasta? Buna bir ilaç milaç bir şey yok mu burada?
E, hayır, o senin kendi canını getiriyor.
Ya ben buna ne yapacağım? Bu çocuk hasta. Kalk çocuğum, seni bir doktora götüreyim ben, burada olmaz. Hasta.
Çocuğun gözü çok kötü ya.
Hasta bu ya.
Sen yatabiliyor musun?
Bilmiyorum, dur. Ben çocuğuma bakarsam belki iyileşir.
Evet.
Dur dur. İyice güzelce besle. Güzelce beslememiz. Ana burada süpürge var. Ne işe yarıyor bu acaba?
Süpürgeyi alabiliyorsun.
Oha! Huu!
Gel buraya.
Ne, nasıl uçuyorum? Uçuyorum şu anda.
O kendi kendine uçuruyor.
Kendi kendine. Mutfak nerede?
Hmm.
Mutfağı kaybettim. Dur.
Ben de seni kaybettim.
Ben ben mutfağı aramıyorum zaten. Ben e, tuvalete arıyorum. Tuvalete gideceğim ben. Evet.
Aşağı indim mi seni vuracağım.
Aa, inme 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 inme. İnme. Allah.
Allah!
Allah dur dur. Dur şuradan yukarı. Dur dur. Miraç dur. Miraç fırçam nerede? Allah kaç. <laughs> Sosis aldım kaçtım. Sosis aldım kaçtım.
Gel buraya.
Sosis al.
Gel buraya.
Nerede? Yol nerede?
Nerede bu?
Oh. Sosis aldım kaçtım. Kaç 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 kaç. Evet yavrucuğum, al çocuğum bunu da ye. Nam nam yap hadi, nam nam. Yuppi. Ama artık sende bir iyileş yani, dolapta yer kalmadı. Sen burayı mı yakmaya çalıştın?
Evet. <laughs>
Ya dilenci değilim, kusura bakmayın. Çocuğum hasta da şuradan bir peynir alsaydım ya. Allah! <laughs> Allah! Ne yapacağız biz? Nasıl kurtulacağız acaba?
E ben burada kaldım.
Beyaz. Oha. Çok güzel, o orada kaldıysa. Aa, burada bir sprey daha var. Eğer onu alırsam. Uf. Tamam.
Neredesin?
Bir saniye dur. Bu nerede? Hah, tamam. Evet. Allah! <laughs> Kaç kaç. O çakmağı kullanma. Yemin ediyorum o beni mahvediyor bak. Aa, koş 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 koş. Ne alalım, ne alalım, ne alalım? Ne alalım?
Patates.
Güzel bir şey almamız lazım Miraç. Peynir değil de başka bir şey almam. Kedi geldi gene. Allah kafana. Al kafana. Al şunları kafana.
Allah şunu.
Al. Koş. Koş Miraç, koş koş koş.
Neredesin?
Geliyor mu? Arkada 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 geliyor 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 geliyor. Nereden gideceğiz?
Gel buraya.
Yol nerede? Miraç yolu yolu tarif et. Yolu tarif et.
Şurada.
Yolu tarif et.
Şurada. Burada.
Miraç yanlış yere girdik, dur. Bak bak. <laughs> O da bizi arıyor. <laughs> O da bizi arıyor.
Neredesin?
O da bizi arıyor.
Neredesin?
Biz yokuz yokuz.
Ha yoksun.
Komşu komşuya gittik biz, komşuya. Bakalım şöyle. Bak bak bak, pisliğe bak, orada yatıyor. Ne yapacağız? Bir fake atmamız lazım ona. Nasıl fake atacağız? Bak bak. Kapının önünde bekliyor bizi. Aha. Allah! Allah, yüksek yere zıpladım. Allah! <laughs> Vuruyordu az daha, yemin ediyorum. Fare. Tanıdıklar seni soruyor.
Ha tamam ben gideyim.
<laughs> Görebiliyor musun beni?
Tamam ben gidiyorum.
Görebiliyor musun beni? <laughs> Allah, kaçtım. <laughs> Kaçtım yemin ediyorum. Evet.
Nerede bu ya?
Çocuğum artık iyileş sen de, yemin ediyorum bu nedir ya? Biliyor musun? Allah.
Adırı Allah!
Dur dur dur.
Oh my god.
Dur dur. Spreyi çok harcadık. Spreyi çok harcadık. Nerede? Allah geliyor. Allah geliyor. Nereye gidelim? Dur şu. Allah. Çakmak.
Gel buraya.
Çak. Ah, geldik. Çocuğuma bir şey daha. En yükseğe zıplayıp et mi alsam acaba?
Aynen.
Ne alsam acaba? Burada ne var? Aa. Allah. Aa, çakmağı bitti galiba.
Hayır. Benim çakmam sonsuz.
Bitmedi mi? Aa, spreyim çok az kaldı. Allah.
Aa çakmam düştü.
Aa. Çakmağını düşürdük. Keko. <laughs> <laughs> Keko.
Kika.
Gel buraya.
Is it Kiko?
Gel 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 gel.
Is it Kiko?
Ah, kaç kaç kaç. Miraç yavrumuzu besleyeceğiz.
Oo!
Oo evet kurtulduk.
Ölmemiş değil mi?
Evet ölmemiş.
Ay.
Baya
Ha, o yavrun artık ben dedim ki hasta ol artık. Ben ona kara büyü yaptım.
daha aa, çok az bir şey kaldı. Peynir mi getirmem lazım? Ne getireceğim? Ben bunu nasıl doyuracağım ya? Koş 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 koş.
Arkana bak.
Allah! Arkamda mısın? Kedi geliyor, kedi geliyor.
Yakala abi.
Mutfak nerede?
Ateş at.
Şöyle sak saklan, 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 saklan.
Ateş. Ateş.
Nerede?
Ateş.
Nerede?
Nerede?
Nerede? Ha. Benim ekranıma bakma. Benim ekranıma bakma.
Trende.
Allah! Trene binemiyorum ki. O beni trene bindi zannetsin. Biz şu mutfağa doğru gidelim. Mutfağa doğru ilerleyelim. Mutfağa doğru gidelim. Evet. Allah! <laughs> Oha! Oha! Nereye gel? Allah, bunu alabiliyor muyum bunu? Evladıma! Evladıma! Ay! Hayır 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 hayır! Hayır hayır hayır! Hayır. Ne alayım? Ne alayım?
Tavuk.
Karpuz alın. Karpuz çok ağır. Allah, sütü de şey, spreyi de bıraktım, unuttum spreyi.
Gel buraya.
Geliyor mu bu? Allah geliyor. Kaç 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 kaç. Fake atmam lazım. Miraç. Miraç fake atacağım. Miraç kaç kaç. Şuradan. Allah şuradan beni yakalayamaz. Şunun altına girersen beni yakalayamaz. Şunun altına girersen. Hadi hadi evet. Evet. Artık bunu iç, iyileş bak. Vallahi döveceğim seni.
<laughs>
Baba.
Ya bu iyileşmiyor ya. Allah.
Ya vuramadım.
Allah. Allah. Canım çok gitti. Canım çok gitti. Canım yarıya geldi neredeyse. Geliyor, peşimden geliyor. Allah. Ne oldu? Yanlış yere bakıyorsun. Ah, saklan saklan saklan. Saklan saklan. Buradan beni ateş edebiliyor mu?
Ateş edeyim mi?
Ya yanlış anlamazsan çocuğumun yanına gideceğim de.
<laughs>
Bir gidebilir miyim? Allah. Kaç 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 kaç. <laughs> Allah be.
Allah! Yes!
Sıra bende. Sıra.
Evet, Berat kazandı bu eli. Miraç biz kedi olduk şimdi. Şimdi var ya, Berat düşünsün bu saatten sonrasını. Acayip yalaka bir kediyim ben. Hiç kimseyi, hiçbir fareyi burada barındırmam. Ev sahibim beni çok seviyor.
Çok yalakalısın.
Baksana. Evet, gel bakayım buraya pis fare. Gel buraya. Ev sahibi.
Seni, seni, seni kimse sevmiyor.
Evet, seni kimse sevmiyor. Allah, karpuz çalıyor bir de, kocaman karpuz almış. Gel buraya minnak. Allah. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın, kafana vuracağım senin. Var ya, sana söyleyeyim, buralarda falan gözükme ha. Vallahi döverim seni.
Ama böyle de bir şey olamaz.
<laughs>
Götürdün mü yavrusunu, götürdün mü? Besledin mi yavrusunu?
Evet.
Allah.
<laughs>
Ya bu fare çok uyanık. Allah geliyor. Gel buraya. Gel buraya seni pis fare. Ağzını burnunu kıracağım senin. Allah. Gel. Aha vurdum. Bayıldın mı sen?
Hayır. <laughs>
Aha Senin ağzını bak nasıl vuracağım bak sana. Gel böyle. Evet.
Ee,
Gel buraya, gel buraya. Allah. Aa gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Aa!
Nanik nanik nanik.
Nanik yapıyor bir de ya.
<laughs>
Nanik yapıyor bir de ya. Dur şurada saklanayım. Allah! <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Hayır hayır hayır, canım bir.
<laughs> Allah canı canı bir kalmış.
Canım bir, bak canıma bak. <laughs>
Canı bir kalmış, bekle. Aa karpuzu götürüyor. Kocaman karpuz almış. Yetiş yetiş yetiş. Yangın tüpünü bulmam lazım. Aa ben Allah götürdü vallahi vallahi verdi. Ben bir an önce gidip bir yangın tüpünü bulmam lazım.
Ben bir tane oğlumu besledim.
Allah oğlusunu beşlemiş ya. Bunlar var ya çok gitgide çoğalacak.
<laughs>
Allah sütü götürüyor. Kocaman sütü kapmış götürüyor. Gel.
Onu so onu
Ya bu
Ben kaçar baba.
sopaya atabilirsin. Onu onu sopaya atabilirsin.
Beni yakalayamazsın.
Onu sopaya atabilirsin.
Beni yakalayamazsın.
sopayı atabiliyor mu?
Aynen.
Nasıl atabiliyorum?
E'ye bas.
Atılmıyor ki.
Hayır hayır atılmıyor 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 atılmıyor. Allah buldum seni.
Yakala da görelim.
Nerede o? Sen buraya gelmeyeceksin mi?
Gelmeyeceğim.
Sen buraya gelmeyeceksin mi?
Hayır.
Sen şimdi nanayı yemedin mi?
Hayır.
Sen şimdi nanayı yemedin mi?
Hayır.
Neredesin? Allah gidiyor gidiyor. İyi de biz bunu yakalayamayız ki böyle. Al sana.
Bye bye.
Al sana.
Yes.
Hadi ya. Ya vallahi billahi beni sahibim atacak. Beni sahibim atacak.
Baba ben oğlumu gıdımcık kaldı. Bir tane muz götürsem kazanıyorum.
Muz dedi. Muz dedi. Muz.
Al.
Allah ayak sesi. <laughs> Miraç.
Hayır.
Ay. Oh.
Daha iki canım var.
Senin var ya seni ağzını burnunu kırarım senin yüzünden ben.
Daha iki canım var.
Tamam.
Allah senin yüzünü.
<laughs>
Senin yüzünden evden kovulacağım. Sokak kedisi mi olacağım ben? Ben sokak kedisi mi olacağım bunun yüzünden?
Olmak istiyorsan ol.
Bu, bunu yakalamam lazım ki sokak kedisi olmayalım. Miraç biz sokak kedisi olmamamız için bunu yakalamamız lazım. Unuttun mu?
Öyle.
Ben hemen gideyim sprey alayım da şu yemeklerden birini alayım.
Sprey mi? Sprey diyor. Miraç sprey nerede? Miraç sprey nerede? Miraç sprey nerede oluyor?
Şeyde, kız odasında.
Nerede oluyor sen biliyorsun. Kız odasında mı oluyor? Ah kız odası burada. Gördüm pembe bir şey. Burada mı acaba?
Aynen.
Aha.
Oo ben aldım kaçtım.
Sprey burada.
Aldım kaçtım ben.
Delikten kaçmış. Miraç delikten kaçmış. Bu bizi evden attıracak. Nerede bu?
Amcamız evden attıracak bizi.
Allah! Ne?
Değil mi?
Spreyle uçuyor Miraç bu. Ama buraya geleceği yer burası. Gel de göreyim seni. Hadi gel. Hadi gel. Sen şimdi nanayı yemedin mi?
Ben girdim ki.
Oha! Adam girmiş bile ya. Biz de burada sopayla.
Hayır ya, bu ne bu ne dolmadı, nasıl dolmadı? Aç gözlü.
Ya bununla kafana kafana vuracağım senin.
Pencere. Kara pencere.
Ne oldu?
Kazandım.
Oha be.
<laughs>
Kediyken de kazandı, fareyken de kazandı. Vallahi billahi.
Sıra bende.
Ne yapalım? Oyunu kapatalım. Tamam. Eğer videonun devamını istiyorsanız mutlaka yorumlarda yazın ve efsane bir like atmanızı istiyorum sizden. Devamı gelmesi için biz de anlayalım ki bu video sevilmiş ve devam edelim. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Gö, gö, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum.
Ben Berat, ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.